Sevgili seyirciler, sevgili dostlar, e, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Karşımda Mustafa Köker, Londra'dan. Değerli dostum, otuz beş yıllık arkadaşım. E, İngiltere'de uzun yıllardır gazetecilik yapıyor. Çeşitli ajansların, e, gazetelerin, televizyon kanallarının temsilciliğini yaptı. E, uzun yıllar kendisine ait bir internet portalı var. Eurovision diye. Çok güzel yayınlar yapıyor. E, şu anda Mustafa Köker karşımıza. Mustafa'cığım hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Evet, önce sorayım. Teşekkür. Önce sorayım. Nasılsın şu anda?
İyiyim. Valla iki haftadır biz evdeyiz. Fazla çıkmıyoruz. İhtiyaç çok, acil ihtiyaç olmadıkça. İyiyiz. Şimdilik bizde bir şey yok.
Evet. Sokağa çıkma yasağı var mı? Birer ikişer kişi, kaç kişi? Almanya'da e, kuzenlerimle konuştum, arkadaşlarla konuştum. En fazla iki kişinin çıkmasına izin veriliyor ve onu da bir belge göstermek zorundasınız.
O şek o şekilde yok ama e, o uyarılar burada da yapıldı. Bir, bir iki kişinin üzerinde yan yana gelinmesine e, izin vermiyorlar. E, topluluk haline gelmesine müsaade etmiyorlar. E, görülürse müdahale ediliyor veya cezai müeyyide var.
Anladım. Peki, şimdi ben e, en son aldığım bilgilere göre e, İngiltere'de hayatını kaybedenlerin sayısı bin üç yüze yaklaşmış e, ve vaka sayısı da yirmi bine yaklaşmış. Şu anda en son bilgileri senden rica edeyim. Kaç kişi e, hayatını kaybetti? Toplam vaka sayısı kaç oldu?
Ya bugün e, rakamları henüz açıklanmadı. Öğleden sonra ya da akşama doğru açıklanıyor. E, dün akşam itibariyle paylaştığımız, yayınladığımız rakamlara göre şu ana kadar e, yüz otuz bine yakın kişiyle test yapılmış ve bunlardan on yedi bini e, de e, koronavirüs vakası tespit edilmiş. E, dün e, pazar gündü işte iki yüz dokuz kişi hayatını kaybetti ve on iki bin e, iki yüz dokuz kişiyle birlikte bin iki yüz yirmi sekiz kişiye çıktı ölenlerin sayısı. E, ondan önceki gün mesela cumartesi daha yüksekti. Dün biraz az ölüm haberi geldi. Yani son rakam bin iki yüz yirmi sekiz dün itibariyle.
Anladım. Şimdi İngiltere e, dünyada konuşulan bir ülke. Boris Johnson başbakan çok konuşuluyor. E, hatta e, o ilk sözlerinden dolayı işte bir virüs önce yayılsın, dayanıklı olanlar kalsın, gerisi hastalanırsa hastalansın gibi böyle bir anlayışla kamuoyuna yansıdı. E, İngiltere'de başbakana e, bir tepki var mıydı? Şu anda durum nasıl onu bir öğreneyim. Sonra da koronavirüse yakalandı. Onunla ilgili durumu öğrenmek istiyorum.
Ee, Kazım, şimdi siyasetçiler bazen her şeyi kamuoyunun önünde tartışmazlar biliyorsunuz. Ee, gerçekler vardır ama o gerçekler her şey sokakta, e, kahvede, e, televizyonda konuşulmaz. Herhalde Boris Johnson'ın e, hatası biraz açık seçik olması gibime geliyor. O da tepki görüyor tabii ki. O konuşma ciddi tepki gördü. Rahatsızlık meydana getirdi insanlarda. Yani gerçek böyle diye bunu hemen e, açık baştan açıklamak e, belki insanların tedbir almasında e, motivasyonuna etkisi olabilir ama bir de bunun acı tarafı var. İşi, ölümden bahsediyoruz. E, en yakınlarınızı kaybedeceksiniz. E, e, kimse bunu kabullenmek istemez.
Evet.
Bu ciddi tepki gördü tabii ki.
Evet. Dolayısıyla o tepki devam ediyor değil mi şu anda?
Yok, akabinde hükümet yeni e, düzenlemeler getirince biraz teskin e, oldu toplum. E, nedir yeni düzenlemeler? Mesela okulları tatil etmedi bir iki haftaya yakın bir süre. İnsanlar çocuklarını okula göndermemeye başladı artık tepki olarak. Çünkü bir yandan ölüm haberleri geliyor, vaka sayısı artıyor. Hastaneler normal hasta kabul etmiyor. Sadece e, yoğun bakımlık hastaları kabul ediyor. Sen hayatını normal devam ettirmeye çalışıyorsun. Bu da tabii toplumda ciddi bir infiale yol açtı. Daha imza kampanyaları falan düzenlendi. Ardından hükümet yeniden düzenlemelere gitti ve kısmi sokağa çıkma yasağı ilan etti. Aynı günde okullarda kapanması kapattı diyelim. Ee, şimdi e, sadece gıda temin edecek mekanlar, hmm, eczaneler, yani zaruri ihtiyaçların karşılanacağı mekanlar açık kalıyor. Ee, onun dışındaki iş yerlerinin hemen hemen hepsi kapalı. Restoranlarda T K V dediğimiz, yani al götür mü deniyor Türkiye'de.
Evet.
E, o bölümlerle servis veriyor, verebilenler, veremeyenler kapısına kilit vurmuş durumda.
Anladım. Peki e, kısmi sokağa çıkma yasağı var dedin. Diyelim ki ilaç almak için gideceksin. E, bir reçete falan mı götürmen gerekiyor beraberinde? E, polis kurumlarda ne diyor?
Hayır, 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 hayır. Tamamen insanların inisiyatifinde aslında kontrol şu anda.
Evet.
Polisin müdahale ettiğini ben daha tanık olmadım yakın çevremde. Ee, e, ama polis durdurabiliyor aracınla bir yere gidiyorsan, nereye gidiyorsun diye. Ama bu etrafımızda dediğim gibi kimseye yapılmış değil şu ana kadar. Biraz insanların kendi sorumluluklarını kendilerinin üstlenmesine zorlayan bir sokağa çıkma yasağı tarzı diyelim buna. Polisiye önlemler daha çok gruplaşmalara ya da toplu yürüyüş, toplu e, kutlama, ona benzer şey yapmak isteyenlere müdahale ediyor. Yoksa sokaktaki işine gücüne giden, ya metrolar çalışıyor, otobüsler çalışıyor. Tamam, ba- tabii tabii bazı metro istasyonlarını kapattılar, azalttılar ama net, neticede insanlara, çalışmak zorunda olan insanlar sağlık servisinde olsun.
Çalışıyor onlar.
Mesela Londra'nın iç merkezine girmek ücretliydi burada, bir, bir daire içerisine girmek.
Evet.
O ücret e, geçici olarak donduruldu Büyükşehir Belediye Başkanı e, Sadık Han tarafından. Yine Londra merkezine ULEZ dediğimiz bir bu çevre e, amaçlı bir uygulama var, ücretliydi. O da durduruldu. Tabii ki buradaki amaç insanların Londra merkezine araçla gitmesi için değil. E, merkezde iş yapmak isteyen, sağlıkla ilgili personellerin, benzeri zaruri iş yapmak isteyenlerin işini kolaylaştırmak için böyle bir uygulamaya gitti belediye.
Anladım.
Ama ulaşım devam ediyor.
Ee, insanlar çalışıyor. Ee, çalışmak zorunda olan insanlar çalışıyor, özellikle sağlık sektörü.
E peki nasıl önlenecek bu? Şimdi insanlar sokağa çıkarsa, fabrikaya, iş yerine çalışmaya giderse, metrobüs yine faaliyete devam ederse, otobüsler, bu virüsün bulaşması nasıl engellenecek?
Ya uyarılarda hep şu söyleniyor. <clears throat> Aranızda bir metre, bir buçuk metre, iki metre mesafe bırakın diye. Mesela bir süpermarkete giderseniz oradaki orada insanlar artık paldır küldür giremiyor içeriye. Belli bir sıra üzerine giriyor. Ara, arada mesafe koyarak. Evvel herkes elini kolunu sallayarak girip alışverişini yapıyordu. Seyrek insan alındığı için içeriye, içerideki alışverişteki insanların sayısı da seyrekleşmiş oluyor. Böyle bir doğal önlem diyelim buna. Ancak adını öyle koyabiliriz. Doğal bir önlem alınmış vaziyette. Bir de tabii insanların kendisini korumaya dönük tedbirlerini alması e, telkin ediliyor daha çok.
Şimdi, evet. Şimdi bu koronavirüs e, olayı dünyada e, kapitalizmi tekrar gündeme getirdi. Kapitalizmin vahşi olduğundan, insanların çok zor durumda kaldığından, binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanın işsiz kalabileceğinden söz etti. Ve sosyal devlet kavramı yeniden hatırlanır e, oldu. E, sağlık sistemi gene gündeme geldi. E, İngiltere ve e, kıta Avrupa'sı genelde sosyal devlet uygulamalarının ağırlıklı olduğu devletlerdi. Fakat son yıllarda orada da ciddi zaafa uğradı. Şu anda orada sosyal devlet tartışmaları, sağlık sistemi tartışmaları yapılıyor mu? Yetti mi, yetiyor mu? Yoksa sadece parası olanlar mı tedavi olabiliyor? İngiltere'de durum nedir?
İngiltere'de parası olanlar da tedavi olamıyor. Olanlara hitap eden bir e, yer servis veren kuruluşlar var tabii ki. Mesela burada Londra'ya örnek verecek olursak Harley Street diye bir cadde var. Burası özel sağlık servisi veren e, kliniklerden oluşan bir bölge. Ama Türkiye gibi öyle benim param var, gidiyorum her yerde tedavi olurum bir mantığı yok burada. Hastanelerin hemen hepsi e, Ulusal Sağlık Servisi'ne bağlı N H S dediğimiz hizmet veriyor ve herkese eşit mesafede. Yani akşam rahatsız olduğun zaman ya atlayayım gideyim bilmem X hastanesinde bir baktırayım diyemiyorsun. Mecburen yine N H S'in hastanesine gitmek zorundasın. Ha istisna dediğim gibi az evvel ama o dediğim e, sağlık servisi veren klinikler de öyle yirmi dört saat falan çalışmıyor. Randevulu çalışıyorlar. E, son yıllarda bizim Türk toplumuna dönük e, küçük çaplı da olsa klinikler açılmaya başlandı. Onların onlar biraz belli bölgelerdeki bu ihtiyacı gideriyorlar ama hastane değil, neticede klinik, bir aile doktoru gibi düşün. E, demem o ki e, paranızın olması da burada çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Çünkü sağlık servisi ulusal e, servise bağlı bütün sağlık hizmetleri.
Ama yani sonuçta e, dar gelirli, yoksul kesimler sağlık hizmetinden rahat bir yararlanabiliyor diyebilir miyiz?
Tabii tabii. Zaten son yıllarda N H S'in girdiği ekonomik kriz olmasa İngiltere'de sağlık sisteminin altyapısı çok sağlamdı. Hala da sağlam ama dediğim gibi ekonomik e, kriz, kriz yaşıyor sağlık sistemi. Bu, bu on on beş yıl geriye doğru gidebiliriz krizin başlangıcında, doksanların sonundan itibaren. Yoksa önceden biliyorsunuz, belki hatırlarsın, Türkiye'den de çok hasta gelirdi İngiltere'ye. Ee, şimdi tersine döndü o sistem ama altyapısı çok hala sağlam.
Evet, evet, evet.
Birazcık güçlendirseler N H S'i tekrar toparlanabilir. Ee, bu süreçte maalesef hastaneler herkese eşit servis veremiyor.
Anladım.
Ee, dediğim gibi yetersiz kalıyor ve şey çok çünkü ne diyoruz ona, vaka çok olduğu için tamamen e, hastanelik olan koronavirüs e, hastalarına hizmet veriyor şu anda hastaneler. Yani sizin çok ciddi bir kanser hastası bile olsanız hastaneye gidip de servis alamıyorsunuz. Belki doktorlar sana geliyordur.
Anladım. Yani e, buradan tabii ki biliyorduk, siz de sen de daha rahat anlattın. İngiltere o bakımdan, sağlık sistemi bakımından Amerika ile kıyaslanınca son derece e, çok daha e, nitelikli sosyal devlet uygulamalarının olabildiği.
Eşitlikçi, sosyal devletçi diyebiliriz.
Evet, uygulandı. Evet.
Bu sağlık bölümüyle ilgiliydi. Belki sorunun tamamına cevaplamamış olabilirim.
Evet.
Ee, şu süreçte bu dedim ya, önlemler açıklıyor hükümet zaman zaman diye.
Evet.
Ee, sokağa çıkma, kısmi sokağa çıkma yasağı ve okulların kapatıldığı e, süreçte öbür taraftan Maliye Bakanı da paketler açıkladı. Mesela e, mesela maaşla çalışanların maaşının yüzde sekseninin devlet tarafından ödeneceği açıklandı.
Heh, ben bunu soracaktım. Evet. İşe gitmediği halde, değil mi? İşe gitmezse.
Evet, maaşla çalışan bir yerde çalışıyorsanız ücretiniz belli, bordro alıyor, bordronuz varsa bordrolu çalışanların yüzde seksen aldığı ücretin yüzde seksenini devlet ödeyecek.
Evet.
Açıklananlardan birisi bu.
Bütün ücretlilerin, bütün maaşlıların.
Maaşlar, evet. E, ayrıca kiracılara dün değil evvelsi gün bakan açıkladı. Kiracıların ev sahipleri tarafından başlatılmış işlemi yoksa hiçbir şey yapamayacaklar şu anda ikinci bir şeye kadar. Yani kiracı kirayı ödeyemiyor diye evden atılmayacak, atılamayacak, mahkemeye götürülemeyecek.
Bu sadece konutlar için mi öyle, iş yerleri için de böyle mi?
Bu konutlar için benim e, bildiğim e, ama işyerleri için de bir takım düzenlemeler hazır, hazırlığı içinde ol, olduklarını düşünüyorum. Çünkü e, dedim ya, işyerler hep kapalı. Hele büyük çaplı işyerler hep kapalı. Caddeler kapalı. Bu insanlar e, kirası var. Bir de burada belediye vergileri çok yüksek. Yani rent rate diye bir olay var. O, o vergileri belki belediyeler erteleyecek veya azaltacak ama kira olayı var. Onun için onlar için de paket hazırlığı olduğunu, e, bu, bu belirtilen paketin içinde onlar için de bir şeyler var.
Öte yandan e, <clears throat> dün de evvelsi gün ben bir haber yayınladım. İlk dokuz günde, ilk dokuz günden kastım şeyin açıklandığı, İngiltere'de e,
Koronavirüs vakasının açıklanması.
koronavirüs vakalarının açıklanmaya başlamasını takip eden ilk dokuz günde, bu bizzat Çalışma Bakanlığı'nın açıklaması, yarım milyon insan <clears throat> sosyal yardım için başvuruda bulunmuş.
Hmm.
Yani bunu buna universal kredi diyor buradaki sistem. Bu universal kredi, sen eğer çalıştığını belgeliyorsan ve gelirini giderini belgeliyorsan senin asgari e, e, geçim e, meni temin edecek kadar ücret veriyor sana.
Evet.
O ücreti hak ettiğin zaman, universal kredi hak ettiğin zaman
Ne kadar o ücret? O ücret ne kadar? O durumdaki o belge sağlayan kişilere ne kadar bir yardımda bulunuyor?
ya e, kişi kelle başı diyemeyiz onu. Şöyle, evde kaç kişi oturduğun, on sekiz yaşın altında mı, o nüfusa göre e, <clears throat> ayarlanıyor.
Hı.
Bakım haklı olduğun, yükümlü olduğun nüfusa göre ayarlanıyor.
Bu koronavirüs vakasıyla birlikte mi yoksa daha önce de hani yoksul durumda olan
Ama ortalama yok, normal normal sosyal devlet anlayışının sürdürdüğü bir pro, e, program bu. Zaten devam eden program ama bu süreçte ilk on günde, dokuz günde yarım milyon insanın başvurması buradaki dikkat çeken nokta.
çok yüksek bir evet. Evet. Evet.
Böyle bir de e, durum var. Hem universal kredi hak edenlere e, tabii e, yerel yönetimler, belediyeler kira desteği de vermek zorunda. İlaç e, ücret, reçete ücreti ödemiyorsun filan, o tür avantajları oluyor. Bu da kısmen insanları en azından asgari geçim e, ihtiyaçlarını gidermeye yetecek kadar para almış olacaklar devletten.
Evet. Anladım. Toplamda ne kadar bir fon ayırdı bu iş için devlet? Bir açıklanan rakam var mı?
Yanlış vermeyeyim ama otuz otuz milyon bir şey geçti ama hangisi doğru tam ya, yanlış bilgilendirmiş olmayalım ama bir, bir paket açıklamıştı Maliye Bakanı.
Çünkü yani bu yüz binlerce insanın maaşının yüzde sekseninin verilmesi, yoksullara bu desteğin sağlanması ciddi bir miktar ayırmayı, fon ayırmayı gerektiriyor. O bakımdan sordum. Onun dışında e, işletmelere yönelik kolaylıklar, destekler var mı? Böyle bir açıklama yapıldı mı?
Bu, bu paketin içinde onlar, evet. Ee, bu paketin içinde.
Bu onlara ne gibi, neler var mı? Bir bilgi var mı? Onlar için neler yapılacak?
Ayrıntılar henüz yok. Ben e, geçen gün mali müşavirimle görüştüm, muhasebecimle. Paketler açıklanıyor, evet, ama dedi insanların, bize başvuran insanlara net şunu şu gün şurada şu şekilde yap diyecek noktada değiliz henüz. Çünkü ayrıntılar bize de ulaşmadı.
Evet.
Genel paketler açıklanıyor. E, ayrıntıları önümüzdeki günlerde netleşecek deniyor. Bir de ilgili bakanlıkların e, internet sayfalarında bu paketler peyderpey açıklanıyor. İnsanlar oradan ve mali müşavirlerinden, muhasebecilerinden destek alarak e, yol alacaklar. Öyle gözüküyor.
Anladım. Ee, yine bir haber okudum. Ee, Boris Johnson Başbakan her haneye bir mektup göndererek e, işler daha kötüye gidebilir şeklinde bir mektup gönderecekmiş. O mektup sana da geldi mi?
Henüz ulaşmadı. Dün zaten açıklandı o. E, mektupta işin vehameti, ciddiyetini anlatacağını belirtiyorlar. Gerçi sosyal medyada paylaşılan bir mektup örneği var ama dediğim gibi e, sağlık direktörü de onunla ilgili ayrıntı verdi. O haber içeriğinde de var sanırım. Orada diyor ki,
Orada da çok yüksek boyutlarda bir ölüm vakasının gerçekleşebileceğini ta, e, söylüyor sağlık direktörü.
şimdi bizdeki bilim kuruluna benzer bir kurul burada bir çalışma yapmış ilk günlerde e, ve bu çalışmada ortaya çıkan rapor e, sızdı öncele, önceleri. Bu çok anormal e, bir rakamların geçtiği bir rapordu. Diyelim e, dört beş yüz bin kişinin etkileneceği filan ama ölüm sayısının da otuz beş bin ile elli beş bin arasında İngiltere'de gerçekleşebileceğini öngören bir rapordu bu. Sonra o raporu İngiltere Ulusal Sağlık Direktörü biraz daha nazik ve yumuşatarak açıkladı. Dün değil evvelsi gün yanılmıyorsam dedi ki eğer yirmi bin kayıpla bu şeyi atlatırsak, bu sıkıntıyı, sağlık sorununu şanslı hissediyoruz kendimizi dedi.
Şanslıyız, evet.
Buradan da çıkıyor ki o yirmi bin çok nazik bir rakam <laughs> olarak kamuoyunda çok infial öyle gözüküyor.
Yani daha fazla sayıda ölüm bekleniyor yani, değil mi? Anladım.
Yani o ilk ilk e, sızdırılan raporda otuz beş ile elli beş bin arası ölüm olacağını tartışmış bu dediğim kurul. E, demek ki bir e, üzülerek e, ifade etmek gerekirse otuzlu otuz binlilerde bir rakam bekleniyor sanki.
Anladım. Şimdi e, İngiltere için e, biraz önce bahsettik. İlginç bir durum var. Boris Johnson önceleri hiç önemsemedi. E, Amerika Devlet Başkanı gibi, Trump gibi e, maalesef e, ciddiye almayan bir tavır sergiledi. Fakat şu anda en çok etkilenen ülkelerden birisi oldu İngiltere. E, işin garibi Boris Johnson da bu virüse yakalandı. E, sonra Prens Charles, Galler Prensi Prens Charles da bu e, virüse yakalandı. Bunlarla ilgili neler konuşuluyor? Nasıl bir e, ortam var orada? Ne tür yayınlar yapılıyor?
<clears throat> Kabineden sadece kabineden e, ikisi sağlıkla ilgili olmak üzere. Birisi Sağlık Bakanı, diğeri hastanelerin güvenliğinden sorumlu Sağlık e, Devlet Bakanı ve İskoçya'dan sorumlu Devlet Bakanı olmak üzere Başbakan da dahil dört kabine üyesi resmen açıklandı zaten. Şu an tecritteler. Hatta ilk açıklayan hastanelerden sorumlu bakan idi Nadine Dorries.
Onun durumunun iyiye gittiğine dair haberler düştü e, ajans bültenlerine. E, toplumun bir kesimi tabii buna inanmak durumunda. Çünkü resmi açıklamalar ama biliyorsunuz son yıllarda insanlarda, son zamanlarda insanlar daha çok eve kapanınca e, bu işin esprisini yapanlar da olmuyor değil. Yani toplumuyla toplumun e, topluma bu işin ciddiyetini ikna etmek için mi açıklıyorlar böyle bir şey?
Ne gibi espriler yapılıyor?
Bak biz de e, aynı duruma düştük e, gibi. Ama başbakan tecrit etti kendini bildiğim kadarıyla. Yemekler dışarıda kapısına konuyor filan. Hatta geçen gün oradan yayın yaptı. Aynı bizim bu e, internet üzerinden gibi. E, toplum genelde burada medyanın yazdığına inanır çoğunluk. Ama esprisini de yapar. Dediğim gibi inanmayanlar da var.
İnanmayanlar da var. Anladım, anladım. E, şimdi toplum orada e, önlemlerin yeterince alındığını, ciddiye alındığını, e, hükümetin sorumlu davrandığını düşünüyor mu? E, yoksa e, bir, bir güven var mı hükümete karşı, başbakana karşı, kabineye karşı, yönetime karşı? E, nedir? Tavır nedir? Nasıl bir ortam var orada?
Yani o ilk zamanki konuşmalara ve açıklamalara gelen tepkiler kadar yüksek tepkiden söz edemeyiz ama e, eğer gerekiyorsa sokağa çıkma yasağının daha da sertleştirilmesini talep edenler de yok değil. Ama biliyorsunuz bunun getireceği birçok farklı yükümlülük olduğu için herhalde hükümet daha yumuşak götürmeye çalışıyor işi. İnsanlara sorumluluk yükleyerek, yani tedbirinizi alın, ölmemek için kendinizi koruyun diyor nazikçe, kibarca.
Evet.
Ee, toplumun çoğu büyük bir kitlesi de buna alışmış vaziyette. Uyuyor, uyanlar da çok. Çalışmayanlar uyuyor ama çalışmak zorunda olanların yapacağı çok fazla bir şey yok. Ee, yani Türkiye'deki tartışmaları da izliyorum ben.
Anladım.
Sürekli bazıları şey talep ediyor. Sokağa çıkma yasağı, olağanüstü hal filan. Bunu ilan etmek herhalde devletlerin, hükümetlerin çok kolay kararları olmayacaktır ve onun başka sonuçları vardır. Zannederim İngiltere'de bu konularda biraz daha e, kendini yetkin hissediyor ki direkt öyle katı kurallar koymuyor. E, biraz insanlara sorumluluk almaya çağ- e, çağırıyor insanları.
Anladım. Şimdi e, bu olay nedeniyle dünya medyasında, Türkiye'de komplo teorileri de konuşulmaya başlandı. İşte bu bir kurgusal bir olay e, şeklinde. Orada İngiltere'de bu tür konuşmalar, bu tür tartışmalar televizyonda, televizyon kanallarında, gazetelerde e, böyle tartışmalar, böyle yazılar, makaleler, görüşler dile getiriliyor mu? Yayınlar yapılıyor mu?
Ya zaman zaman okuyoruz münferit şeyler, e, Yani bu bir e, hazırlanmış bir virüs gibi, ona benzer şeyler okuyoruz.
Planlanmış bir, evet.
Okuyoruz ama dediğim gibi burada medya e, biraz daha güvenilir. Yani insanlar e, tamamına inanmasa da verilen bilgilere e, saygı duyuyorlar mı diyeyim, saygı duyuyorlar.
Anladım.
Yani komplo teorileri tabii burada da konuşuluyor, burada da yazılıp çiziliyor ama e, sosyal medyadaki kadar e, abartılı değil yani.
Anladım.
<laughs>
Anladım. Anladım. Mustafa'cığım, seni biraz böyle rahat gördüm. İngiltere'de yaşamanın verdiği bir şey mi? E, ruh hali nasıl? Başkaları nasıl? Böyle bir büyük bir panik, endişe var mı? Yoksa ya bu iş inşallah işte bir süre sonra geçecek bir kanaat mı var? İnsanların ruh hali nasıl? Biraz anlatır mısın? Başta senin ruh halin olmak üzere. Seni iyi gördüm. İnşallah daha da iyi olursun.
Ya e, gerçekten her gün tabii diyalog kuruyoruz arkadaşlarla, dostlarla. E, insanlar işin artık esprisini de yapıyorlar. Yani başa gelecekse yapacak çok fazla bir şey yok. Bu kadar hızlı yayılan bir salgın karşısında ne yapabilirsin ki yani? En çok temizliğe dikkat ediyoruz. Yapabileceğimiz o. Kendi çevremizdekilerin ve bizim uymamız gereken en büyük şey kural o ama bu işin keyfini çıkaranlar da yok değil. Özellikle sosyal medyadaki paylaşımlar mutlaka sizler de görüyorsunuz. İnsanlar sorundan, sıkıntıdan, evde kapanmışlıktan mizah da üretiyorlar. Çok ilginç paylaşımlar yapıyorlar. Ben çok açıkçası umursamıyorum demeyeceğim ama yani e, inanmış insanlar gerçek gele, genelde biliyorsun e, kader diyorsun, takdiri Allah'a bırakıyorsun, e, tedbir alıyorsun. Biz de onu yapıyoruz. Tedbirimizi alıp çocuklarımız, çevremiz, ailemizle ne kadar yapabiliyorsak onu yapıyoruz. Hakikaten ben öyle yarın ölecek miyim gibi bir endişe falan yok. Gelecekse ölüm, gelecek zaten. <laughs>
Geleceksin, geliyorsun. <laughs> Allah uzun ömür versin, sağlık versin. <laughs> İngilizlerin nasıl yaklaşımı? Panik mi var? Yoksa devletimiz bu işin üstesinden gelir mi diyor? Nasıl? Oradaki hava nasıl?
Pek dışarı çıkmıyorlar.
İnsanlarda, İngilizlerde.
Yani kendi sokağımızdan örnek vereyim. Pek kimseyi görmüyorum. Sadece köpek gezdirenler dışında. Ee, genelde kurallara uyarlar. Kuralcıdırlar.
Evet.
Öyle bilinirler İngilizler biliyorsun.
Evet.
Yani komşumu bile ben kaç gündür görmedim. Arka bahçeye çıkardı. <laughs> Komşumu bile görmüyorum.
Anladım.
Kurallara uyuyorlar genelde.
Anladım. Mustafa'cığım, kaç sene oldu İngiltere'de yaşayalı? Londra'da yaşayalı?
Benim otuz birinci yıla girdik. otuz yıl geride kaldı. Peki.
Maşallah. Türkiye'ye de sık sık geliyorsun. Yılda birkaç defa geliyorsun. Köyüne gidiyorsun, şehrine gidiyorsun, geziyorsun falan. Kıyaslayınca şu anda e, böyle bir ortamda İngiltere'de olmak mı, Türkiye'de olmak mı e, daha iyi, daha insan kendini güvende hisseder? Ne düşünüyorsun?
Ya duygusal olarak tabii ki kendi ülkende olmayı arzu ediyorsun. Ee, özellikle benim köyüm e, biraz şehirlerden, kalabalık yerlerden uzak, Torosların eteğinde bir yer. Yani böyle bir süreçte orada olmayı düşünürdüm. Kendi halime karar verebilsem, tek başıma karar verebilsem.
Evet.
Çünkü en azından şimdi burada evde tecrit edili oluyoruz ya, orada toplum olarak tecrit hali yaşıyorduk bir yerde. Çünkü köy yerinde ne kadar şey olabilir?
Evet.
İletişim, diyalog, hele kış günü, soğuk günlerde, yazın biraz insanlar çalıştığı için ama onun dışında hele eğer, eğer ailen varsa, çocukların varsa, onlar neredeyse sen oradasın. Sen ora, ülken senin ora, memleketin ora. Onun için fazla hayıflanmıyorum yani Türkiye'de olamadığım için ama olmak isterdim köyümde mesela.
Anladım. Anladım. Son olarak Prens Charles tab-, e, koronavirüse yakalandı, öyle açıklandı. E, nedir oradaki en son durum nedir? Ne açıklandı? Ne gibi bir tepki var kamuoyunda? Neler söyleniyor, neler konuşuluyor?
Prens Charles'ın e, e, koronavirüs testinin pozitif çıktığından birkaç gün önce e, sarayda zaten bir çalışanda virüs tespit edilmişti. Hemen onun akabinde de kraliçe e, Buckingham Sarayı'nı bırakıp e, Londra dışındaki e, Windsor Kalesi'ne gitti, yerleşti. E, bunlar olduktan sonra prensin e, virüs e, kaptığı duyuruldu. E, ve son virüs, virüsün ortaya çıkmasından e, geriye dönük son on on iki günde katıldığı toplantılar, gittiği yerler filan yayınlandı şeyde, medyada. E, şu ana kadar da olumsuz bir haber çıkmadı açıkçası. E, Kraliçeyle ilgili de benzer e, e, dedikodu gazetelerinde haberler çıkmıştı ama o da teyit edilmedi. Prens'in şu an e, e, under kontrol altında olduğuna dair haberler yer aldı sadece. Bir şey, kötü bir haber çıkmadı diyebiliriz.
Peki e, Prens Charles'ın ve e, Başbakan Boris Johnson'ın bu virüse yakalanması halk nezdinde nasıl bir psikoloji yarattı? Yani şöyle mi dedi? Ya şuraya bak, Başbakan, Prens, onlar bile virüse yakalandı. Rahatlattı mı yoksa yani nasıl bir ruh hali olarak yansıdı kamuoyuna?
Virüsün ciddiyetini daha iyi hissettirdi insanlara. Ayrım yapmıyor. E, mevki, makam, zengin, fakir, e, büyük, küçük ayrım yapmadı. Şu, şuurunu yerleştirdi insanların kafasında. Dolayısıyla işin ciddiyetini kavradı belki de insanlar. O üst, o makamlarda, o mevkilerde e, belki çok daha iyi korunan, çok daha iyi yaşam standartına sahip olan insanlar bile buna yakalanabiliyorsa o zaman bizi te- bekleyen tehlike daha büyük e, düşüncesi e, hakim oldu diye düşünüyorum insanlarda.